Filenin Şalvarlı Sultanları bu kez profesyonel maça çıktı efendim. Aksaray'da köy kadınlarının kurduğu Anadolu Sultanları takımı profesyonel başka bir takımla dostluk maçı yaptı. Filenin Şalvarlı Sultanları olarak anılan takımın oyuncuları başarılı performansıyla dikkat çekti.
Çok güzel bir akım başlattılar bence. Onlarla beraber çocuklar, kadınlar hepsi spor yapmaya başladılar.
Kuzeyboru'ya meydan okuduk.
Filenin Şalvarlı Sultanları bu defa profesyonel bir maça çıktı. Aksaray'da köy kadınlarının kurduğu Anadolu Sultanları takımı Sultanlar Ligi'nde mücadele eden Kuzeyboru Voleybol takımıyla dostluk maçı yaptı. Filenin Şalvarlı Sultanları olarak anılan takımın oyuncuları başarılı performansıyla dikkat çekti.
İnşallah bir dahaki sefere köye de gidip ellerinden böreklerini de yemek istiyoruz, keklerini de yemek istiyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
6 Şubat depremlerinde hayatını kaybedenlerin anısına yapılan maçta dostluk kazandı. Salon bu renkli görüntülere sahne oldu.
Kadın isterse her şeyi yapar.
Evet, bu zaten biliyorsunuz Türkiye'nin sloganı.
Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığımızın çok önemli bir projesi. Ailem, öğrencim, öğretmenim kucaklaşmasının bir sonucu olarak Koçpınar ve Elmacık Köyü'nün örnek aileleri, örnek anneleri bir araya gelerek bir voleybol takımı kurdular ve muhteşem bir mücadele veriyorlar.
Güzel bir maça imza atan kadınlar şimdi köyde yapılacak rövanş maçı için gün sayıyor.
Çok güzel bir akım başlattılar bence. Onlarla beraber çocuklar, kadınlar hepsi spor yapmaya başladılar ve kadınların her şeyi başarabileceğini bence burada gösterdiler.